Merhaba sevgili teraziler. Dolunayla birlikte yaşamınız ve kendinizle ilgili önemli farkındalıklar kazanabilirsiniz. İlişkilerle ilgili alacağınız kararlar hayatınızın yönünü etkileyebilir. İşbirlikleri, arkadaşlar ve sosyal çevrenizde sürpriz gelişmeler olabilir. Bugün dört Nisan iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay on beş sıfır beşte Koç burcundaki Güneş'le karşıt açı yapacak ve on dört derece Terazi burcunda dolunay ve ay tutulması meydana gelecek. Yeni ayda başlayan iş ve girişimlerimiz daha görünür hale gelebilir ve bazı sonuçlar alabiliriz. Önemli farkındalıklar yaşayabilir, kararsız kaldığımız konuları netleştirebiliriz. Çevremizde meydana gelecek bazı olaylar yaşamımızda önemli değişimler meydana getirebilir. Terazi burcundaki dolunay özellikle ilişkiler, işbirlikleri, hukuk, adalet, açık düşmanlıklar, rakipler ve politika alanında belirleyici olabilir. Ay on sekiz elli dokuzdan itibaren boşlukta ilerleyecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz